Soner benim evladım. 15 yıl yaşında başladı gazeteciliğe. Çok dürüst, çok iyi bir insandı. Gazeteciliği de kendisi gibi dürüsttü. Hiç abartma haber yapmazdı, gerçekleri yazardı.
Birçok insana, ihtiyaç sahibi insana yardımcı olmuştur. Ben de dahil. Şu giydiğim elbise o aldı. Vefatından 3 yıl önce şu elbiseyi de o aldı.
Soner'in ofisi benim evime yakındı. Her zaman sabahleyin ki ofisine giderdim. Hasan abi o şiiri tekrar oku dedi. Sana kahve ısmarlayacağım dedi. Kederden hiç konuşmayalım. Yalnızlıktan öte bir şey var mı? Hüzün dedik, akşamlara sarıldık. Hep içmek içmek neye yarar? Ben hep sonbaharı yaşarım. Sen bütün mevsimlerden ırak, sisler içerisine düşmemişsin, anlayamazsın. Pencerene güz gelsin de bak. Beni en çok üzen şey budur. Bir gün önce bir arkadaşımız bana dedi ki Soner rahatsız dedi. Hemen telefon açtım. İyiyim amca dedi. Bir baktım ertesi gün vefat etmiş. İşte çok üzüldüm ona. Çok üzüldüm.
Biz Soner Toros'la çocukluğumuz bu mahallede geçti. Benim büyüğüm, benim abim mesleğine aşık bir insandı. Memleketini çok severdi. Basın kulübünü yaptık. Tabii ben hep perde arkasındaydım ama işin mutfağında birlikte çalıştık. Onunla bizim çok mesaimiz oldu.
Geçen yıl tamam stadyum tadilattaydı. Bu yıl yapılmaması için ne engel vardı? Hiçbir engel yoktu. Yani SDÜ'nün mezuniyeti bir lisenin mezuniyeti gibi böyle basit bir şekilde geçiştirilmesi bence bir yılını doldurmak üzere olan Sayın Rektör açısından iyi olmadı bence.
Kendisiyle uzun yıllar birlikte çalıştık. Meslekte 30 yılımı doldurduysam herhalde bunun 20 yılı belki fazlası birlikte geçmiştir. Bizim için esasında o zaman en önemli şey haber atlatmaktı. Ertesi günkü manşet haberiniz özel olmak zorunda. Bunun yarışı vardı. Tatlı yarıştı, güzeldi. Güzel zamanlar yaşandı.
Soner çok özel bir adamdı. Onu dinleyenler ilk bakışta böyle bir çocuğa yaklaşır gibi yaklaşırdı. Ama konuşmaları derinleştikçe içinden bir devin çıktığını görürdü. Öyle bir adam. 2009'da kurduk basın kulübünü. Bugün basın kulübü 15 yaşına geldi. 8 yılında bizzat onun emeği vardır. Bugün Isparta'nın köyünden kentine, mahallesine, beldesine varıncaya kadar izi vardır, imzası vardır. Onu anmadığım, özlemediğim tek bir an yok. O kadar özlüyorum.
Soner çok farklı bir insandı. Yani onu anlatmaya kelimeler yetmez. Birçok anımız var, birçok hatıramız var. Isparta'ya yapılan birçok kamu yatırımda veya birçok projede kesinlikle imzası var. Vefat etmeden önce Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nin bir binanın belediye tarafından kazandırılmasına öncülük etti. Hem rektöre gitti hem de belediye başkanına gitti. Kızı kavine, ailesine çok bağlı bir insandı. Bir kez de Allah'tan rahmet diliyoruz.
Uyandırın anamı, söyleyin gidiyorum. Yolumu gözlemesin, dönemem belki.
Erkan Mumcu Toros canavarı derdin. Gerçekten bir Toros canavarıydı. Bundan tam 5 yıl önce bugünlerde Şükrü Başdeğirmeni canlı yayını aldı bize. Sayın Soner Toros da yanımdaydı, beraberdi. En son programı o zaman yapmıştık.
Soner abiyle biz lise döneminde tanışmıştık. Aramızda 6 yaş vardı. Ben bu sektöre başladığımda o benim hemen bir üstümdeydi. Yıllarca çalıştığımız gazetede haber müdürlüğü yaptı. Biz çalıştığımız kurumdan sonra da Son 32 haber sitesini kurduk. Son 32'nin açılma aslında Soner. O emaneti hep birlikte daha yükseklere çıkarma hedefindeyiz. Ekip arkadaşlarımızla birlikte Son 32 Isparta'nın her zaman zirvede olacaktır. Bu emanete de daima sahip çıkacağız.
Gençlerin abisi, her koşulda destekliyor, her projeye açık. Gençler ben bir şey yapacağım dediği zaman her zaman arkasında duran bir adamdı. 2007 yılında yanına girdim. Rahmetli olana kadar hemen hemen yanındaydım. Şu an zaten onun açmış olduğu Son 32 internet sitesinde hala çalışıyorum. Onun adını yaşatmaya çalışıyoruz. Levent abiyle, Hilmi amcayla. Onun ismi yaşasın diye her şeyi yapıyoruz.
Söyleyin gidiyorum.
Soner abi gerçekten iyi bir insandı.
Kendisi sürekli bir proje üretirdi. Mesela beraber çalıştığımızda da Ali bunu yapalım, Ali şunu yapalım. Sürekli böyle her oturduğunda bir projeydi. Olmadı mı olmadı derdi. Tekrar başka bir projeye geçerdi.
Bizim için sadece bir usta değildi. Her şeyin çok fazlasını düşünen ve bunu da garip bir şekilde başaran bir adamdı. Başarılara hiçbir zaman doymazdı. Yanındaki adamları da devamlı başarıya sevk etme gibi bir huyu vardı. Biz bundan çok mutlu olurduk, çok gurur duyardık.
Soner Toros benim manevi oğlumdu. Çok sevdiğim, çok değer verdiğim, daha çok projeler yapacağımız, ufku geniş, Isparta sevdalısı, çok değerli bir insandı. Çok özlüyorum. <laughs> Yani gerçekten çok duygusal bir gün geçirdim.
Niye çattın kaşlar, bilmiyorum yar.
Ben sevgili Soner'in bir işi başardığındaki gülümsemesi, gözlerindeki ışığı ile bugün burada aramızda olduğuna inanıyor, selam ve dualarımı gönderiyorum.
Genç yaşta kaybettik.
Keşke Soner abim olsaydı derdim.
Özledim onu. İnan özledim.
Ölürsem ben saçlarını yolma gayrı, yolma leyli leyli, yolma.
İşte o güçlü insan, o güçlü kalem, o güçlü gazeteci, o dürüst gazeteci, gerçekleri tam manasıyla yansıtan, uydurma haber yapmayan, en doğal, en güzel işleri yapabilen arkadaşlarımızdan bir tanesiydi. O da Soner Toros'tu.
Canım babam, seni çok seviyorum. Senin kızın olduğum için gurur duyuyorum. Her zaman senin gibi iyi kalpli olacağım.
Ölürsem ben mezarıma gelme gayrı, gelme leyli leyli, gelme leyli leyli, gelme leyli leyli, gelme leyli leyli.